Yine günlerden bir gün. Yine ahırdan malları saldık. Evet, fındıklı. Şöyle bir saat kadar yayıp geri açacağız. Bu yetim. Annesi vefat etmişti. Bu da bizim emektar. Evet. Şuradaki de şunun kızı. Evet, bu ikisi bunun kızı. İki tane kızı var. Bir tane de oğlu var. Evet, gebele bir de. Ha, bu da 2 ay sonra bızacak. Evet, kızı da hamile. Bu da 1,5 ay civarı, bir aylık bir süresi kaldı. Bugünkü günümüzde bu şekilde. Fındıklar da yavaş yavaş kendilerini zorlamaya başlamışlar. Gördüğünüz gibi. Uç vermeye başlamış. Ot da gelmeye başladı fındıklıkta. Evet, çiçekler, arılar çalışmaya başladı. Bize kolay gele. Hayırlı günler dileriz. Evet, burada aşağı yukarı bir saat kadar yayıp geri atıp bugün günlerden çarşamba pazara geçeceğim. Evet, pazarı açtık. Eve geldim. Az işlerim vardı. Evet. Ondan sonra pazara geri geçeceğim. Benim hanım burada şu anda olan şeylerden satmaya uğraşıyor. Çökelikli yağıydı. Evet, yumurta. Böyle ufak tefek şeyler. Köyde ne çıkarsa mısır unuydu. Çeşitli ürünleri pazarda satmaya uğraşıyor şu anda. Ben de işlerim var diyerekten köye geldim. Başka işlerim. Gelmişken bunları da bir saat yayayım. Çünkü yağları içeride durmaktan beyazladılar. Ot yayıldıkça sararacaklar, hem de vitamin olur. Hayat devam ediyor. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayalım. Beğeni tuşuna da ufaktan bir basarsanız sevinirim yani. Hadi hayırlı günler dileriz. Bugün aksilik peşinde. Fıraklılar da uğraşıyor. Görüşürüz bir dahaki videoda.